Merhaba sevgili Webtekno Plus takipçileri, bu videomuzda sizlerle beraber Huawei'in yeni kulaklığı FreeBuds 5'i inceliyoruz. Bakalım bu farklı tasarımla gelen kulaklık bizlere neler sunuyor. Direkt tasarımıyla başlamak istiyorum çünkü Huawei Lipstick'te de olduğu gibi burada yine ufaktan bir farklı tasarım anlayışıyla karşımıza çıkmış. Kutunun kendisine baktığımız zaman ovalimsi, yumurtamsı bir tasarıma dönüşmüş. Kulaklığın da kendisine geldiğimizde su damlası adı verilen, hani görmeye hiç alışık olmadığımız bir tasarımla geliyor karşımıza. Kulaklığımızın beyaz ve gri olmak üzere iki farklı renk seçeneği bulunuyor. Bizimkisi beyaz modeli arkadaşlar. Ben bir kulaklıkta en çok ses kalitesine, aktif gürültü engelleme özelliğine, beni tek şarjda ne kadar götüreceğine ve tasarımına öncelik veriyorum. Bu kulaklık da beni bu konularda oldukça tatmin ettiğini söyleyebilirim. Kulaklığımızın kutusunda bir adet basılabilen fiziksel tuş bulunuyor. Çok kolay bir şekilde rahat rahat gözükmüyor eğer ışıklı bir ortamda değilseniz. Hani ben zor buldum ilk başta. Onun dışında hemen yukarıda bir Huawei logomuz bulunuyor. Aşağıda bizi bilgilendiren bir ışığımız var. Böyle açtığımız zaman da yanıyor. Ve en altta da Type-C girişimiz bulunuyor. Bunun dışında da kutunun tek elle açılışı oldukça rahat ve kolay arkadaşlar. Kutunun kendisi 66.6 mm'lik bir uzunluğa sahip. Ayrıca 54 gramlık da bir ağırlığı var. Bunun dışında bu kulaklığımızı Type-C ile şarj edebiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz bir de hemen kulaklığın kendisine geçelim. FreeBuds 5 Open Fit adı verilen bir tasarımla geliyor arkadaşlar ve dışarıdan gelen sesleri az da olsa duyabiliyorsunuz. Su damlası tasarım benim oldukça hoşuma gitti çünkü normalde silikon uçlu olmayan kulaklıkları taktığım zaman kulağımdan düşebiliyor ama bunu taktığım zaman mesela şu an salladığım takdirde bile herhangi bir düşme yaşamıyorum. Eğer siz de benim gibi silikon başlık dışında kulaklık kullanamıyorsanız arkadaşlar, hani düşer korkusuyla yaşıyorsanız bu konuda da kutunun içerisinden yine silikon başlıklar çıkıyor. İsterseniz onları da takarak yine aynı kulaklığı kullanmaya devam edebilirsiniz. FreeBuds 5'te IPX4 su sertifikası bulunuyor arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. Mesela spor yapıyorsunuz ve terlediniz veyahut da yağmurlu bir ortamda kullandınız. Burada olası ıslanmalara karşı, böyle su damlalarına karşı herhangi bir sıkıntı olmayacağının garantisini veriyor bize. Kulaklıkların 32.4 mm'lik uzunluğu var arkadaşlar. Ayrıca her biri 5.4 gram ağırlığında. Ayrıca cihazda çift bağlantı özelliği de var arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. Hem bilgisayarınızda hem telefonunuzda kullanırken direkt çok hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz demek. FreeBuds 5'in hoşuma giden bir diğer özelliği de IANC konusunda, yani aktif gürültü engelleme konusunda arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Mesela siz otobüstesiniz, kalabalık bir ortamdasınız, muhabbet, sohbet, dışarıdan trafik sesleri geliyor. Burada daha yoğun bir gürültü engelleme ihtiyacınız oluyor. İşte bunu otomatik olarak yapıyor. Ya da kütüphanede olduğunuzu varsayalım ya da evde çalıştığınızı varsayalım, gürültüsüz bir ortamda. Burada bunu daha yumuşak bir şekilde yapıyor ve bu sayede her zaman benzer ses kalitesi almaya devam ediyorsunuz. Ayrıca ses konusunda da Hi-Res sertifikası var arkadaşlar. Ama burada ben size bu deneyimlerimi çok fazla aktaramayacağım çünkü ses konusu bence göreceli bir mevzu. Ama sizlere bunu söyleyebilirim. Ben bu kulaklığı birçok müziklere test ettim. Hem tizleri hem basları oldukça temiz ve net bir şekilde duyabiliyordum. FreeBuds 5 LDAC kodeklerini destekliyor arkadaşlar. Normalde AC kodeklerini destekleyen kulaklıklara göre veriyi 3 kat daha iyi bir şekilde aktarabiliyor demek bu da. Huawei de burada 990 kilobitlik ses aktarabilmek için L2HC kodeği desteği sunuyor arkadaşlar. Bu L2HC kodeği de sadece Huawei'ye özel arkadaşlar. Tabi bu özellikleri kullanabilmeniz için de arkadaşlar bu ürünü kullanacağınız cihazın da LDAC kodeklerini desteklemesi gerekiyor. Ayrıca kulaklık 16 ila 40 bin Hz'lik ses aralığına sahip. 11 mm'lik çift manyetik sürücü de FreeBuds 5'in içerisinde yer alıyor. Kulaklığın uygulaması da var. Huawei AI Life'ı indirerek kulaklığınızı aynı oyuncu kulaklıkları gibi özelleştirebiliyorsunuz. Huawei cihazlar dışında kalan bilgisayar, telefon, tablet, iPhone veya diğer Android işletim sistemli telefonların tamamında sorunsuz bir şekilde çalışıyor. iPhone'larda da önce Bluetooth ile eşleştirip sonrasında App Store'dan AI Life uygulamasıyla yine sorunsuz bir şekilde bu kulaklıkları kullanmak mümkün. Kulaklık dokunmatik bir yüzeye sahip. Yukarı doğru sürükleyerek, çift tıklayarak, dokunarak, basılı tutarak farklı farklı fonksiyonlarla çalıştırabiliyorsunuz. Tabi bu fonksiyonların hepsini uygulama üzerinden de özelleştirebiliyorsunuz. 10 bantlık equalizer ayarları da yine uygulama üzerinden yapılabiliyor. FreeBuds 5'in 150 ms'lik gecikme süresiyle oyun modu da bulunuyor. FreeBuds 5'in bence en iyi özelliklerinden birisi de arkadaşlar 5 dakikalık şarjla 2 saat boyunca bizi götürebiliyor olması. 20 dakikada kulaklığı sıfırdan 100'e şarj edebiliyorsunuz bu arada. Aktif gürültü engelleme özelliği açıkken 3,5 saat, kapalıyken de 5 saat boyunca kullanım deneyimi sunuyor bizlere. Tabi bunu şarj kutusuyla beraber kullanırsanız da 30 saate kadar giden bir pil ömrü var. Her gün 2 saat dinlediğinizi varsayalım. İşinize, okulunuza gidiyorsunuz, geliyorsunuz. 30 saati doldurmanız gerçekten böyle şarj etmeyi bile unutabilirsiniz bana kalırsa. Gerçekten uzun bir süre. Bir de isterseniz kulaklıklarımızın mikrofonunu test edelim.
Alo.
Alo, sesim geliyor mu?
Sesin geliyor. Ne yapıyorsun Koray?
Trafiğe yakın bir yerdeyim. Dışarıdayım. Araba sesleri şu an geliyor mu bilmiyorum ama seni gayet net ve temiz bir şekilde duyuyorum ben. Bende herhangi bir sıkıntı, kusur var mı?
Ben trafik sesi duymuyorum. Hatta kapalı bir yerdesin gibi gelmişti ilk başta.
Gayet iyi çünkü yanımdan şu an arabalar geçiyor.
Sesin hiç kesilmiyor bu arada. Gayet temiz geliyor sesin.
O süper. Tamam o zaman, teşekkür ederim.
Benim de iyi geliyor değil mi? Bir sıkıntı yok şu anda.
Hayır, hiçbir kesinti yok. Gayet net ve temiz, tok bir şekilde alıyorum sesini.
Tamamdır, gayet iyi o zaman. O zaman stüdyoya bekleniyorsun. Hadi gel.
Ve gelelim son olarak fiyat kısmına. Kulaklıkları direkt Huawei'in kendi sitesinden satın alırsanız 300 lira gibi bir indirimi oluyor ve toplamda 2699 liraya denk geliyor. Ben genel hatlarıyla bu kulaklığı çok fazla beğendim arkadaşlar. IANC konusunda olsun, işte ne bileyim ses deneyimi konusunda olsun, özellikle ergonomi konusunda olsun beni oldukça mutlu etti. Ha şunu da ekleyelim, başka marka akıllı telefonlarla da sorunsuz bir şekilde kullanılması bence önemli bir detay. Hatta gönül rahatlığıyla bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Bugüne kadar kullandığım en başarılı kulaklıklardan birisi oldu bu benim. Peki siz FreeBuds 5'i nasıl buldunuz, yorumlarınızı bekliyoruz. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.